Nerede? Tamam yolladım. Neco biz burada <laughs> pusuyoruz.
Pusun orada pusun.
Sen git.
Geri zekalılar.
Aynasızlar geliyor.
Dur dur. Neco'nun arkasında duruyorum. Polisleri vurdurtacağım şimdi.
Sıkın lan, sıkın lan, sıkın lan, sıkın lan, sıkın
Oh! Oh yapmayın!
Ege.
lan. Sıkın, sıkın.
Oh!
Evet, evet bu köpeği sıkın. <laughs>
Pandemi.
Tekmeledim kaçıyor.
İtalyan asaleti.
Ah vay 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 vay.
Ağzına sıçarlar iş.
Lan lan lan. Anam anam anam. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz lan? İnne lan.
Ya abi yapma Üveys.
Aa ne oldu?
Allah için çocukluk yapma ya.
Üvey.
Hile mi açtın Üveys?
Ya çocukluk yapıyor abi, patlat.
Git de şimdi bisikletleri Üveys.
Oğlum bana hiçbir şey olmadı lan.
Kafanı vurayım. Şurada bir şey yapalım. Oturup izleyelim.
Kola çekirdek alıp izleyelim.
Ya çekirdek var mı?
Var var, al kardeşim.
Neyi izliyorsunuz oğlum?
Seni izleyeceğiz.
Oğlum seni öldürmeye gelecekler şimdi.
O kadar geç mi geliyorlar?
Abi şimdiye gelmesi gerekiyordu aslında.
Biraz bekletiyorum.
Bakayım dur nereden gelecekler.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum bak.
Aa, aa.
Oh!
Aa geldi geldi geldi. <laughs> Geldiler geldiler.
Oğlum hayırdır?
Ay geldiler. İzle izle izle. Çalıya girin.
Gel gel gel. Neco'yu öldürecekler bak gel.
Oğlum.
Bak bak bak.
Oğlum canım yoktu ki ya. Bir dakika bir dakika bekle.
Biz niye buradayız?
Bekle geliyorum oğlum.
Aynen seri maçım ya.
Ege Ege.
Oo Neco Neco Neco. Ne? Ne diğer tarafa düştüm bir de.
Abi.
Atakan.
Neco.
Terörist kafa.
Yakaladım Üveys, yakaladım yakaladım.
Abi
Neco bak.
Yakaladım, yardım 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 lazım.
Atakan.
Üveys'e gelin, Üveys'e gelin,
Abi bekle.
Kontrol.
yakaladım Üveys'i.
Kontrol.
Dur lan.
Geliyorum geldim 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 geldim.
Oh.
Kim o Üveys mi?
Aa şu. Aa, o benim, o benim. Aa.
hangisi hangisi Üveys hangisi Üveys hangisi Üveys?
Arabayla aynı. Ona ne avradını bana onu.
Oo oo.
Ege iyi koydun ha.
Oğlum vur Veys'e vur Veys'e vur Veys'e vur Veys'e vur.
Oğlum.
Lan beni de verdiniz agalar.
Öldüm öldüm tamam öldüm.
He? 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 He?
Oğlum bak akıllı ol.
Aa ne yapıyor? Ne yaptın?
Süreceğiniz kamyonun ağzına vurayım.
Lan ben burada nasıl
Git lan git düzelme.
Kim bu? Kim bu?
Ha, tamam öldüm.
Kim bu? He? He? Eyvallah.
Oo.
Ya bir daha görmeyeyim.
Ege abi hayırdır?
Hayırdır beyler, hayırdır. Aa, Atakan Atakan Rip.
Oha lan.
Aa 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 aa.
Ne?
Anam anam anam.
Ay.
Oo oh shit. <laughs>
<laughs>
Ege ne yapıyorsun? Ha tamam düzeldi.
Lan benim aracım yan kaldı. Help me.
Yapma Ege.
<laughs> Vay be sen.
Ege Ege. Oh no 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 no.
Tek tekerlek gidiyor lan adam.
Oğlum
Canavar şarkı. Oley.
<laughs> Şaki. Ya bak ne yapıyorsun bak.
Yalnız benim araba kafayı yedi. Ege, benim araba kafayı yedi.
Oh, oh, oh. Şöyle.
Bak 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 Ege bak. Bak bak çıldırdı bak benim araba bak.
Ya Ege ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha düzeldi.
Ya çık Atakan, çık şuradan.
Onunu avradını.
<laughs> Süreceğiniz kamyonun ağzına sıçayım beyler.
Selamünaleyküm.
He Atakan hadi bakayım. O finishmiş lan.
Hadi bak.
O ne lan?
Kim birinci oldu yalnız ben görmedim.
Finishmiş oğlum. Abi üçüncü oldum.
Ben ikinci oldum.
Dördüncü oldum.
Anam anam kostüm motoruyla gelmiş burada.
Çık.
Aha birinci oldu Ege abi.
Öldüm. Hayır hayır hayır. Sıçarım ben. Dördüncü mü oldun?
Üçüncü oldum.
Son hayattaki şansım, rüzgarı yakaladım, geldim geldim geldim, bir geçtim. Sıradaki checkpoint finish'te.
Ben.
Gel gel.
Tamam fuck yeah. <laughs>
Ya. Aa ben bitirdim bir dakika. Ay ya 5. olmuşum ya.
Salak heyecanlandı ya.
Bir daha bisikletimi alma Neco.
Tamam. Hayırdır?
Ya sen hayırdır lan, bilmiyorum bunu yapacağım.